Merhaba, Haziran Dolunayı Çilek Ayı. Bu dolunaya Çilek Dolunayı deniyor. Eski çiftçi almanağı tarafından kullanılan dolunay isimleri Kızılderili, Koloni Amerikası ve Avrupa kaynakları da dahil olmak üzere çeşitli yerlerden gelmektedir. Tarihsel olarak dolunay veya yeni ay isimleri mevsimleri takip etmek için kullanılmıştır. Haziran ayının dolunayı geleneksel olarak çilek ayı olarak adlandırılmıştır. Çilekler kesinlikle kırmızımsı pembe renkte ve yuvarlak şekilleri olsa da çilekli ay adının kökeninin çağrıştırıcı imgeleri ne rağmen ayın tonu veya görünümüyle hiçbir ilgisi yoktur. Bir ay genellikle ufka yakın olduğunda kırmızımsı görünür. Çünkü ışık ışınlarının atmosferin en yoğun katmanlarından geçmesi gerekir. Bu çilek ayı ismi Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeydoğusuna yerleşen Kızılderili Algonkin kabilelerinin yanı sıra Ojibwa, Dakota ve Lakota halkları tarafından toplanmaya hazır Haziran meyvesi çileklerin olgunlaşmasını işaret etmek için kullanılmıştır. Zaman içinde birçok kültür her yıl yaşanan 12 dolunay için farklı isimler kullanmıştır. Bu isimler genellikle bir renge değil, yılın o döneminde gerçekleşen ortak bir faaliyete dayanıklı olurlar. Çilek açan ay Anishinaabe kabilesinde çiçeklenme mevsimini gösterirken Yeşil Mısır ayı, Cherokee'ler ve Hoer ayı Batı Abenakiler için ürünlerin toplanma zamanının geldiğini gösteriyor. Diğer isimler de bunun yeni bir yaşam zamanı olduğunu vurgulamaktadır. Tlingitler bölgelerinde Kuzeybatı Pasifik'te bazı hayvanların doğduğu zamana atıfta bulunarak doğum ayı terimini kullanmışlardır. Yumurtlama ayı veya kuluçka ayı da birçok hayvan yavrusunun dünyaya geldiği bir zamana işaret eden tree terimleridir. Bu ay için alternatif Avrupa isimleri arasında bal ayı ve meat ayı bulunmaktadır. Haziran geleneksel olarak evlilik ayıdır ve hatta adını Roma evlilik tanrıçası Juno'dan almıştır Haziran.
June, Juno oradan geliyor. Evliliğin ardından balayı gelir ve bu da bu alternatif ay isimleriyle bağlantılı olabilir. Avrupa'da Haziran dolunayı aslında bal ayı olarak bilinirdi. Avrupa'da dolunaya verilen diğer isimler arasında da sıcak yaz günlerinin başlangıcını simgeleyen sıcak ay ya da ılık saman hasadı nedeniyle saman ayı da bulunuyordu. Bu isimler bir yana, Çilek Dolunayı'nın Avrupalı isimleri genel olarak tatlı, romantik çağrışımlara sahip olma eğilimindedir. Haziran Dolunayı'na Mid Moon'da deniyor. Bu da yaz aylarında çayırların biçilmesine atıfta bulunabilir. Ancak daha romantik bir yorum da var. Avrupa'da yeni evli bir çifte evliliklerinin ilk ayında bal likörü ya da bal hediye etmek gelenekseldir. Balayı ismi artık İngilizce'de çiftlerin evlendikten hemen sonra çıktıkları balayı tatiline ifade etmek için kullanılarak yaygın bir kelime haline gelmiştir. Eskiden eski Avrupa'da yeni evliler Haziran ayında dolunay zamanında da tatlı ve romantik bir tatile çıkarlardı. Çünkü ayın evreleri evliliğin evrelerinin bir sembolü olarak görülürdü ve dolunay en dolu ve en mutlu kısmı, yani düğünün kendisini ifade ederdi. Çilek dolunayı dünyanın her yerinde romantizm ve evlilik mutluluğuyla ilişkilendirilir. Örneğin Hindistan'da Haziran ayındaki dolunay evli kadınların kocalarına olan sevgilerini göstermek için törensel bir ritüel gerçekleştirdikleri Vat Purnima olarak kullanılır. Vat Purnima, Mahabharata'da geçen ve erken yaşta ölmeye mahkum olan kocası Satyavan'ı kurtarmaya kararlı güzel bir kadın olan Savitri hakkında bir efsaneye dayanmaktadır. Savitri, Satyavan ölmeden önce 3 gün oruç tutar ve ardından da kocasının dirilmesi için cehennem kralı ile başarılı bir pazarlık yapar. Benzer şekilde günümüzde evli kadınlar kocalarının uzun ve mutlu bir yaşam sürmesini dilemek için güzel sariler giyer, oruç tutar ve bir bayan ağacının etrafına 7 kez ip bağlarlar. Banyan ağacının pardon etrafına 7 kez ip bağlarlar. O halde paganların Haziran dolunayını Aşıklar Ayı olarak adlandırmasına da şaşırmamak gerekiyor. Bu sevdiklerinize şefkat göstererek ve ilişkilerinizde samimiyeti teşvik etmek için de savunmasız olmanıza izin vererek hayatınızdaki romantik veya başka türlü bağlantılar üzerinde çalışmak için mükemmel bir zamandır. Bu balayı sırasında bazı hudu uygulayıcıları diğer insanların uygulayıcıya karşı duygularını tatlandırmak için büyü ritüellerinde bal bile kullanırlardı. Tatlandırma ritüeli bir örnek üzerinde bir mum yakmadan önce hedefin isminin yazılı olduğu bir tabağa bal dökmektir. Bir başka bal ritüeli örneği de iki kişi arasındaki kopmuş bir ilişkiyi iyileştirmek için iki pompeti aralarına bal sürerek birbirine bağlamaktır. Bal ritüelleri bir yana gerçek sihir bu ay boyunca ilişkilerin üzerine çalışmak ve hayatınızdaki sevgiyi takdir etmek için zaman ve çaba harcadığınızda gerçekleşebilir. Bu nedenle de Haziran ayını iyi değerlendirin ve sevdiklerinize zaman ayırın diyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.